Zanka Spor'dan, Sporun Z raporundan herkese iyi günler. Gündemi yavaş yavaş değerlendiriyoruz. Hafta içi Bataşa'nın ayrılığını konuşmuştuk. Sonra olaylar gelişti. Ankaragücü'nde de bazı gelişmeler olmuştu. Bazı yöneticilerin istifası oldu. Bazı yöneticilerin açıklaması oldu. Eski başkan Faruk Koca'nın açıklamaları oldu. Şu anda Cuma, Pazar günü oynanacak bir önemli Çorumspor deplasmanında bir Çorum FK maçı var. Bunları değerlendirmek üzere Spor Z raporunda bildiklerimizi aktaracağız. Öncelikle tabii hiç beklenmeyen şeyler oldu. Neler oldu? Mesela daha doğrusu beklenmeyen değil. Ankara'da biraz basın içinde olanlar ya da kulübe yakın olan isimler Feridun Geçgel'in uzun süredir rahatsız olduğunu ve yani bazı şeylerden rahatsız olduğunu, istifa edeceğini, görevi bırakmak istediğini biliyordu. Feridun Geçgel biraz sporda Metin Erdem'e önemli açıklamalarda bulundu. Bazı kesimler Metin Erdem'in attığı başta, Metin abinin attığı başta böyle başlık olmaz dedi ama bence bir gazeteci başarısı yapılan röportajdaki en can alıcı cümleyi başlık olarak seçmişti. Bundan gayet normal bir şey yoktu. O cümleyi kuran Feridun Geçgel'in aslında tepki görmesi gerekiyordu ama bazı kesimler nedense ona değil Metin Erdem'e tepki gösterdiler. Feridun Bey'in can güvenliğim yok demesini doğru bulmuyorum. Neden bulmuyorum? Sen Ankaragücü'nde bir yöneticilik yapmışsın. Sen bu camiada can güvenliğim yok istifa ettim dersen bundan sonra bu camiaya girmek isteyen bütün yöneticilerin önünü kapamış olursun. İnsanlarda bir korku olur. Ya bugüne kadar Ankaragücü yöneticilerinin benim hatırladığım bir fiziksel darp vesaire türü şey olmamıştır. Hakaret, tribünlerden hakaret, küfür vesaire olmuştur ama Feridun Geçgel'in bu kadar can güvenliğim yoktu diyecek kadar bir açıklama yapmasına ben anlam veremedim. Bu açıklamayı yaparken de bazı futbolcular da işte Efkan olsun, Alper Uludağ olsun, Tolga olsun, onlara da hakkımı helal etmiyorum vesaire gibi açıklamalar yaptılar. İstediği performansı göstermediler. Cümleleri seçerken biraz daha dikkatli olmak lazım herhalde. Çünkü bu futbolcuyu da zan altında bırakıyorsun. Senin yöneticin bu şekilde eleştirirse o futbolcu da sahada ne yapacağı tartışılır. Feridun Geçgel'in Ankaragücü Medya Grubu'ndan bize gelen istifasının hemen arkasından ikinci isim Soner Kurt oldu. Soner Kurt altyapıdan sorumlu yöneticiydi. Altyapıyla ilgili zaten sıkıntılar vardı. Yani kimse kusura bakmasın. Ben altyapıyla ilgili özellikle voleybolda 3 takımımızın aynı formayı giydiğini yazdım. Başka takım formalarıyla çocuklarımızın antrenmanlara geldiğini yazdım. Bunun için de Ankaragücü bazı yöneticileri araştırmışlar bu adam neye göre yazıyor diye. Keşke hani böyle bir şey yok diye yalanlasalar diye de çok bekledik. Olmadı. Olsaydı resimlerimiz vardı elinde. Çocukların Galatasaray formasıyla, Beşiktaş formasıyla Ankaragücü Tandoğan tesislerine gelerek antrenmanlara katıldığını gösteren resimler vardı. Tabii bu çocukların Ankaragücü değil, niye Galatasaraylı, niye Beşiktaşlı diye ben eleştirmiyorum. Ankaragücü okuluna, Ankaragücü altyapısında oynuyorsan o tesislerde, Ankaragücü tesislerin içinde başka takımın bir formasıyla antrenman yapılmaz. Bu eleştiriler olmuştu. Soner Bey'in hani altyapıda zaten basketbol, hani baktığın zaman basketbol farklı yerde, Halilüner kendi takımını kendi ayakları üzerinde tutarak yürütüyor. Altyapı, voleybol altyapımız maalesef kötü. Bunu da biliyoruz. Hani söylediğimiz için de kimse bozulmasın. Hani Soner Kurt'un varlığıyla yokluğu arasında Ankaragücü yönetimsel anlamda bir zafiyet yaşar mı bilmiyorum. Feridungeçgel için belki maddi anlamda evet desteği büyüktü diyebiliriz ama Soner Kurt'un maddi olarak da çok fazla bir desteği olduğunu düşünmüyorum. Hemen arkasından Ankaragücü basın sözcüsü Mehmet Şanal geldi. Mehmet Şanal istifa haberi ekranımıza düştüğünde Mehmet Şanal Libya'daydı. Libya Başbakanı ile bir fuarda beraberlerdi. Mehmet Şanal aslında iş camiasında çok sevilen, çok tanınan bir isim. Çok büyük organizasyonların içinde olan bir isim ama Ankaragücü basın sözcüsü olarak maalesef çok da aktif olmadılar. Yani Ankaragücü basın sözcüleri aslında şimdi şey diyemeyiz. Ulusal basın evet Ankaragücü ve Anadolu takımına çok fazla ilgi göstermiyor diyebilirsiniz ama Ankara'da yerel bu işleri yapan birçok kanal var. Buraları tercih ederek açıklamalarda bulunarak Ankaragücü taraftarını bilgilendirme yolunda gitmediler. Kulübün kendi YouTube kanalı var, web sayfası var. Bunları kullanabilir. Onları da kullanmadılar. Ve Mehmet Şanal da istifa etti. Hemen arkasından aslında Viral Spor'da Faruk Hoca'nın bir röportajı yayınlandı. İstifalar Faruk Hoca'ya bağlandı. Hatta Faruk Hoca'nın oğlunun, Abdullah Oğlu'nun da o hocanın da başkan olacağı yönünde sosyal medya ağırlıklı haberler çıkıyordu. Faruk Hoca Viral Spor'da Metin Erdem'e böyle bir şey olmadığını söyledi. İstifalarla ilgili bilgisi olmadığını söyledi. İsmail Mert'le dönem dönem görüştüğünü ama Ankaragücü Başkanlığı ile ilgili herhangi bir girişimin olmadığını söyledi. Hatta üçüncü şahıslardan alınan paralar hariç kendi verdikleri paraları da hibe ettiğini söyledi. Bunun üzerine tabii o röportajdan ve Feridun Geçgel'in röportajından şunlar çıktı. Feridungeçgel dedi ki İsmail Mert Fırat 2 milyar para verdi. Faruk Koca 1,5 milyar para verdi. Topladığımız 3,5 milyar yaklaşık ciddi para, 100 milyon. Bu para nerede? Yani bu sefer de sosyal medyada Ankaragücü soyuluyor. Başta Twitter'da gündem oldu. Gelen oyuncular, giden oyuncular. Şimdi bakıldığı zaman evet çok büyük para, 3,5 milyar ama şeye vurduğunuz zaman da 150'ye yakın topçu gelmiş gitmiş. İşte daha önceki dönemdeki borçlar vesaire dediğinde aslında paranın ben yanlış yerlere kullanıldığını düşünmüyorum. Şey anlamda, tercihler anlamında evet yanlış yani. Yani o kadar futbolcu alıp bu kadar para verirsen hiç oynamayan adamlara 2 milyon, 3 milyon paralar verildi vesaire vesaire ya da yapılan gereksiz transferler vardı işte. Bunları göz önüne alırsanız O paralar gitmiştir ama yanlış yerlere gitti. Yani önemli olan aslında kulübe giren çok büyük bir paranın çok yanlış kullanılması. Bilinçli ya da bilinçsiz. Yani şimdi ortada bir ton futbolcu var. İşte geldiler, adamlar hiç oynamadan gittiler. Bu işte kaleci vardı. Dediler ki işte kaleci ne kadar Ankaragücü'nü seviyormuş, hiç sorun çıkarmadan gitti dediler. Arkasından transfer yasağını getirdi vesaire. Bunlar konuşuldu. Tabii o sırada da bir de Ankaragücü'nün sportif direktörü varmış. Artık unutmuştuk. Sene başında çok eleştirmiştik. Seyit Bey'in de istifası geldi. Zaten Feridun Bey'le gelmişti. Feridun Bey'le de gitmiş gibi oldu. Onun arkasından bu sefer Haber Ankara'da oransal bir haber yaptı. O ne dediler? İşte Levent Onuk vardı, Ankaragücü ikinci başkanı, as başkanı. Levent Onuk da dedi ki işte biz görevimizin başındayız. Kongre kararı çıkmayacak. İşte neden hep Efkan'ı eleştiriyorsun? Orada Bayiç var ki ne kadar yanlış bir söylemdir. Yani sen futbolcuna bir yönetici olarak da şunu diyemezsin. Kusura bakmasın Levent Bey de. Yani siz Bayiç de oynamıyor. Efkan niye hep Efkan'ı eleştiriyorsunuz? Bayiç ondan kötü. Yani sen futbolcuna ateş atma arkadaş. Bırak onu izleyici, taraftar, basın vesaire kendi kararını versin. Yani sen böyle dedikten sonra Bayiç'ten ne verim alacaksın? Ya da diğer yönetici Efkan şöyle, Tolga şöyle dedikten sonra sen bu futbolculardan ne verim alacaksın? Olacak işler değil. Bu açıklamalar da Ankaragücü'ne yarardan çok zarar veriyor. Levent Onuk'un açıklamalarının önemli parçaları. Mesela sosyal medyada bazı isimlerin başkanlık için, kongre için çabaları olduğu gözüküyordu. Onları hayal dünyasında olduğunu iddia etti. Kongre kararı olmayacağını söylediler. İsmail Mert Fırat isterse transfer yasağını açacaklarını söylediler. 3 tane futbolcu adı geçiyor ama Ankaragücü'nün en az 5 futbolcu transferi şart. Ki 3'le başlayıp 5-6 ile de gider diye düşünüyorum. Eğer transfer yasağını açarlarsa. Bunun dışında açıkçası beni rahatsız eden şeyler de var. Ankaragücü Başkanı'nı en çok eleştiren, izlediğiniz kanalda en çok eleştiren kanallardan birindesiniz şu anda. Ankaragücü yönetimi, daha önceki yönetimde, mevcut yönetimde birçok konuda eleştirdik. Hep de bize derler ki siz her şeyi eleştiriyorsunuz. Bu sefer farklı bir şey var. Evet, İsmail Mert Fırat'ın yöneticini ben de beğenmiyorum. Çabasını ayrı bir yere koyarım, bir çaba olabilir ama kötü bir yönetim gösteriyorlar kadroca, bütün yönetim kadrosu olarak ama maalesef bazen bazı şeylerin de biraz cılgını çıkarıyoruz diyeyim. Biraz ağır olacak ama yani paylaşımları görüyorum sosyal medyada. Sonuçta orası Ankaragücü Kulübü Başkanı İsmail Mert Fırat'ın sıfatı bu. Senin yaptığın her eleştiri İsmail Mert Fırat'a gidiyor ama dolaylı olan da Ankaragücü Başkanlığı mevkiine, koltuğuna gidiyor. Yani İsmail Mert Fırat'ı eleştirebiliriz. İsmail Mert Fırat'ı doğru bulmayabiliriz. Yanlış işler yaptığını söyleyebiliriz ki hep söylüyoruz. Her yayında söylüyoruz ama hakarete vari söylemlerden de kaçmak gerekiyor. Dediğim gibi mesela Feridun Geçgel'in açıklamalarından sonra Ankaragücü'ne yönetici bulmakta da zorlanılabilir.
Buradan ne var? Pazar günü aynı saatte hem basket maçı var hem futbol maçı var. Çorum Futbol Kulübü ile Ankaragücü Çorum'da oynayacak. Ankaragücü sanki futbolcular biraz da deplasmana daha rahat oynuyorlar hissi var bende. Çünkü hepimizde bir şartlanma var. Bazı futbolcularımızda ayağına top geldiğinde o futbolcunun o tribünlerdeki uğultuyu, sesleri falan ister istemez etkiliyor. Deplasmanda bunun olmaması bir avantajı olabilir. Hafta içi Menemen'i eleyerek gruplara kaldı Ankaragücü. Kupada 3-2 yendiler. Bahadır'ın yediği golün biri oldukça hatalıydı. O yüzden Ertaç'ın iyi ki var. Hep en başına beri ben Ertaç'ı savunanlardanım. Ertaç'ın kalede oynaması daha çok güven veriyor. Bunu gördük ama benim şaşırdığım nokta şuydu. Dadaşov hazır değil derken Dadaşov'u neden bu maçta ilk 11'de başlatmazsın? Kenan Koç'a basın toplantısına gitme şansın olsaydı bunu sorardım. Allah, böyle maçlarda hazırlamayacaksan ne zaman hazırlayacaksın? Menemen'i geçtim, gruplara kaldın. Hem gruplar hem ligi bir yerde götürmek istiyorsun. İlk iki biraz zor gibi gözüküyor ama mesela bazı futbolcu eski teknik direktörlerle konuşuyoruz. Ankaragücü'nün hala ilk iki şansının çok olduğunu söyleyenler var. Ama nasıl olacak diye sorduğumuzda onlar da net konuşamıyorlar. Bakıldığı zaman Ankaragücü'nde belli noktalarda ciddi sorunlar var. Bunların çözülmesi gerekiyor. Artık Çorum, Keçiören Gücü ve Ahmet maçından sonra, devre arasından sonra da belki transferlerle biraz daha eleştirinin azalacağı bir takım görürüz. Onun dışında söyleyebileceklerimizden ne var diye düşünüyorum. Basket takımının maçı vardı. Basket takımı erteleme maçını hafta içi kazansaydı lider oluyordu Ankaragücü basketbol takımı ama hafta sonu bir maça çıkıyor. Sezonun devrenin ilk son maçı. Şu anda 4. sırada ama 2. 3. takımlarla aynı puan. Erokspor'dan da bir puan geride. Bir galibiyet fark var. Belki bu hafta Erokspor kaybedecek, Ankaragücü kazanacak ve lider bitecek. Orada işler iyi gidiyor. Onun dışında dediğim gibi futbolcuların üzerine ciddi baskılar var. Bazı futbolcular eleştiriliyor. Eleştirilmekte de haklı olunan kısımlar var ama bunları yöneticilerin yapmaması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Yöneticiler bir futbolcu için iyi ya da kötü ibaresini kullanmamalı. Çünkü bir futbolcuyu motive ederken diğer futbolcunun tamamen motivasyonunu bozuyorlar. Onun dışında Çorumspor maçının maç sonu yayında 22.15'te Zanka Spor TV'de birlikte olacağız. Değerli konuklarımızla beraber. O maçı orada yorumlarız. Ara ara dediğim gibi Sporun Z raporunda gündeme dair gelişmeleri yorumlamaya çalışıyoruz.